Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size <clears throat> Voit Attacker topumuzu inceleyeceğiz. Evet, topumuz 5 numara bir top. Inflate 6-8 PSI. Hindistan'da üretilmiş. Şurada barkodu var gördüğünüz gibi. Intersport diyor. Burada gördüğünüz gibi Voit yazıyor. Attacker yazıyor. Arka tarafında da aynı şekilde. Dediğim gibi güzel bir top. Sert bir top. Bayağı sert. Sekme şeyi de güzel. Bakın gördüğünüz gibi şöyle çok iyi sekiyor. Şöyle de alabiliyor yani. Veya yani gördüğünüz gibi çok iyi sekiyor. Sonra ayakla sektirmeye çalıştığımızda burada böyle de sekiyor. Bir kere daha <laughs> göstereyim. Şöyle sekiyor. Alan olmadığı için sektiremiyorum tabi. Bir de çıplak ayakla. Şöyle bir kere daha göstereyim. Evin içine çıkabilirim. Şöyle güzel. Şu çekme topu gibi gözüküyor aynı. Güzel bir top yani. Fiyatını hak ediyor. Şu an bir bakayım. 1 Ocak tarihinde sipariş verdim. 4 Ocak'ta geldi. Trendyol'dan. Bu top 303 TL'ydi. Şimdi 330 TL'ydi son baktığımda. Bence parasını hak eden bir top yani. Gayet iyi. Ben beğendim bayağı bir. Neyse arkadaşlar, bu top böyle yani. Güzel, sağlam. Daha hiç dışarı çıkarmadım ama yarın okula götüreceğim. Güzel bir top yani ya kısacası. Almanızı tavsiye ederim. Halı saha için çok uygun. Betonda oynayacaksınız da iyi bir top. Neyse. Bu videodan bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Topun linkini de burada açıklamaya koyacağım şimdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.